Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zirvede yaptığı konuşma sırasında ne oldu? Süre dolayısıyla sesinin kısıldığına dair bilgi geldi. Bu konuda İletişim Başkanlığı'ndan da açıklamalar var. NTV ekibinden Deniz Tüysüz'den alacağız o açıklamanın ayrıntılarını. Deniz, hangi ayrıntılara yer verildi?
Buse, hemen aktaralım. Sen de söyledin. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan bir paylaşım yapıldı. Konuya ilişkin bir bilgilendirmeydi bu. Şu ifadeler yer alıyor. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu marjında düzenlenen Filistin meselesine çözüm bulunması ve iki devletli çözümün hayata geçirilmesi başlıklı yüksek düzeyli uluslararası konferansın usullerine göre devlet ve hükümet başkanlarının konuşmaları için 5 dakika, diğer konuşmacılar içinse 3 dakika süre öngörülmüştür deniyor açıklamada ve şöyle devam ediyor. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşması da bu çerçevede 5 dakikalık süreyle sınırlı tutulmuştur. Dolayısıyla konuşma sırasında Cumhurbaşkanımızın konuşturulmaması ya da sözünün kesilmesi söz konusu değildir ifadeleri yer alıyor. Açıklama şu şekilde devam ediyor Buse. Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşması zaman zaman alkışlarla kesildiği için belirlenen süreyi aşmış, teknik düzen gereği mikrofon 5. dakikanın sonunda otomatik olarak kapanmıştır. Cumhurbaşkanımız konuşmasını kısa bir süre sonra tamamlamıştır. Benzer şekilde Endonezya Cumhurbaşkanı'nın konuşmasında da mikrofon aynı usule uygun şekilde kapanmıştır ifadeleri yer alıyor. Son olarak da şöyle bir ifade kullanılıyor. Türkiye her platformda olduğu gibi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda da en üst düzeyde temsil edilmekte. Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmaları küresel gündeme yön veren ve geniş yankı uyandıran mesajlar olarak takip edilmektedir. Bu İletişim Başkanlığı'nın konuya ilişkin yaptığı paylaşım, bilgi paylaşımı bu şekildeydi.